Almanya'nın Baden-Württemberg eyaleti ile Bavyera eyaletinin bazı bölgelerinde sel ve su taşkınlarının etkisi sürüyor. Bavyera eyaletinde Pfaffenhofen ilçesine bağlı Reichertshofen beldesinin Ebenhausen-Werk mahallesinde gece bir bent yıkıldı. Yerel yöneticilerin verdiği bilgiye göre bölgeden sekiz yüz kişi tahliye edildi. Manching-Pichl bölgesinde bir bendin yıkılması sonucu kent sakinlerine binaların üst katlarına çıkmaları çağrısı yapıldı. Baden-Württemberg eyaletinin başkenti Stuttgart'ın güneydoğusundaki Ebersbach an der Filz'te ise kent yönetimi şehirde yaşayanlardan tahliye hazırlıklarına başlanmasını istedi. Ebersbach an der Filz'in bağlı olduğu Göppingen yönetimi su taşkınının bir yerleşim yerine ulaştığını belirterek bölgede olağanüstü görev talimatı verdi. Aşırı yağışlar eyaletin Rems-Murr ilçesinde de sele yol açtı. Polis sözcüsü, özellikle Rudersberg beldesinin sular altında kaldığını bildirdi. Bavyera eyaletinde de Günzburg ve Donau-Ries kentlerinde çok sayıda bölge tahliye edildi. Alman Meteoroloji Servisi'nin verdiği bilgilere göre özellikle Almanya'nın güney bölgelerinde sağanak yağmur ve aşırı yağışların sürdüğü belirtiliyor. Bu sabah Tuna Nehri'nin güneyindeki bölgeler ile Bavyera Ormanı bölgesinde sağanak yağışlar etkili oldu. D W D, Oberschwaben ile Allgäu bölgelerinde yağmurun gün boyu süreceğini belirterek uyarıda bulundu. Tuna'nın güney bölgelerinde sürekli yağan yağmurun nehrin kollarında ve Konstanz Gölü'nde su seviyesini yeniden yükseltmesinden kaygı duyuluyor. D W D, ülkenin doğu bölgelerinde de fırtına ve sağanak yağmur uyarısında bulundu. Yağmurun sürmesi ve sel ülkenin güneyinde demiryolu ulaşımını da olumsuz etkiliyor. Alman Demiryolları İşletmesi Deutsche Bahn'dan yapılan açıklamada, Bavyera ve Baden-Württemberg eyaletlerinde olumsuz hava koşulları nedeniyle tren seferlerinin iptal olabileceğini veya seferlerde gecikmeler yaşanabileceğini bildirdi. Açıklamada, Münih'ten Stuttgart, Würzburg ve Nürnberg yönlerine seferlerin yapılamadığı belirtildi. Münih-Berlin ile Stuttgart-Frankfurt hatlarında da bazı seferlerin iptal edildiği kaydedildi.